Merhaba arkadaşlar, Excel V B A kitabımızın dokuzuncu bölümünün yedinci uygulaması Access veri tabanından veri almakla ilgili. Arkadaşlar, bu uygulamamızda Microsoft Access veri tabanına bağlanarak oradaki bir tablodaki verileri okuyacağız. E, detaylı bilgi vereceğim, hiç merak etmeyin. Kodun genel yapısı bu şekilde. Şimdi e, uygulamayı açıyorum. Bir veri tabanı var. Onu da birazdan göstereceğim. Access ortamında ben örnek hazırlamıştım. E, müşteri D B, e, müşteri D B iki gibi ve onun içinde de e, bir tablo var bu şekilde. Bunları da oluşturmayı göstereceğim arkadaşlar. E, kapatayım şimdilik ve biz e, Excel ortamına geçiyoruz. V B A ortamına geçiyoruz. E, kodlarımızı yazıyoruz. İlgili veri tabanının yolu vesaire ve onu e, çalıştırarak artık bu şekilde veya e, yapmıyoruz, arada yapalım. Ondan sonra bir e, buton aracılığıyla diyelim. Ondan sonra şöyle bağlayayım. E, Access'ten oku diye. E, ondan sonra üstüne yazarsınız artık e, işte bla bla neyse onu. E, bakın veri, o verileri aldık geldik. Şimdi e, kodlara geçmeden önce bir Microsoft Access nedir? E, oradaki veri yapısı nedir? Tablolar e, ve ona erişmek için kullandığımız ara birimler nedir? Bunları bilmek lazım arkadaşlar. E, burada e, uygulamalarımızda Access'ten okumak için birkaç yöntem, Access'e yazmak için yine birkaç yöntem. Dört uygulamamız var. Bu ve devamını inceleyebilirsiniz. Artı geliştirebilirsiniz. Artı benzer şekilde e, S Q L Server'da veri tabanlarına da bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Bakınız şimdi e, şöyle bir şeyim var sizlere. E, kitaptan bir parçayı aldım. Yani kendi kitabımızdan, merak etmeyin. Herhangi bir kaynak olursa da paylaşırız. Benim hazırladığım slaytlar. Şunu kaldırayım. Şimdi arkadaşlar veri tabanlarına bağlanırken A D O dediğimiz bir ara birim. Hatırlarsanız zaten o tür şeylere başlangıç yaptık. Yani buradan referans eklemeye, buradan da bakın ActiveX Data Object Library, yani bir veri tabanına bağlanmak, connection string deyimini kullanacağız. Oradan tablolarına erişmek ve verilerini almak, yazmakla ilgili gerekli komut setleri diyelim bu kütüphanede yer alıyor arkadaşlar. Ya da gerekli nesneler diyelim. Artık e, bu gözle de bakabilecek duruma geldik sanıyorum. E, evet, bu bileşenin ekli olması gerekir. Diğer gerekli şeylerde standart var veya eklemek gerekiyor bu, bu tür konular için. Şimdi ActiveX Data Object, hani ben e, hatırlarsanız bir Visual Basic altı kitabım var. Herhalde doksanlı yıllarda çıkmıştır. Oradan beri A D O'la tanışıyoruz diyelim ve kullanıyoruz. A D O bileşenleri sayesinde veri tabanını tanımlıyoruz. Burada connection string çok önemli. Hangi veri tabanı, path'ı nedir, yolu nedir? S Q L'e bağlanacaksa S Q L Server'ın adı instance diyoruz ve ona bağlanmak için gerekli kimlik bilgileri arkadaşlar, bu veri tabanlarına bağlanmak için parola ve şey gerekecektir. Bunlar için de temelde bir connection özelliği, işte connection string vesaire, command bunun çalıştırılması için arkadaşlar, bu arada S Q L bilgilerine de ihtiyacınız var. Yani EXCEL V B A tarafından gidip Access S Q L veya başka veri tabanlarına A D O ve başka ara birimler aracı bağlanacaksak bunları iyi bileceğiz. Artı S Q L deyimlerinde en azından select, insert, delete, update'i bilmemiz gerekir. Bunlara da çalışmamız gerekir. Neye bakabiliriz? Access kitaplarına, veri S Q L kitaplarına ve yine internet araştırmaları yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, A D O'yla e, tanımladıktan sonra bir connection nesnesi oluşturuyoruz ve connection string adını her neyse Ali Veli connection string veya con, sadece con gibi kullanıyorum. Con str arkadaşlar. E, demek ki burada e, ondan sonra e, connection'ımızı tanımladıktan sonra connection string şu şekilde. E, isterseniz ben yazmadım ama Google'a gidebilirsiniz. connection string nokta com diye sitede olacaktır. Oradan da çeşitli veri tabanlarına, işte S Q L'dir, Access'tir, Access'lerin eski yeni farklı olabilir arkadaşlar. Bu da bir konu tabii ki. Yani kullanacağınız, erişeceğiniz Access yedi sıfır mı altı sıfır mı ama şu anda ben Office üç yüz altmış beş ortamındaki Access'ten bağlanıp oluşturdum ve ondan çekiyorum. Yani O L E D B veri tabanı Access, ona göre farklı şeyler olabilir connection stringleri. Connection stringlerde veri tabanının e, şey diyelim, adı diyelim, işte provider diyoruz ona. Veri kaynağı nedir ve onun dışında da gerekli özellikle S Q L'e falan bağlanacaksanız daha farklı bilgiler var. Demek ki bunu tanıyor zaten bizim e, A D O D B'miz. E, dolayısıyla o bağlantıyı bize gerçekleştirir. Peki bağlandık da sonra ne olacak? E, Tabii bir Excel dosyası falan da açabilirsiniz. Aslında bu bilgiler arkadaşlar normalde Excel V B A'cisinin hani Excel verilerini alıp işlediği, pivot yaptığı, grafiklendirdiği, mail attığı vesaire düşünüyoruz ama sizler bir kurumsal uygulamada Excel'e veri değil de bir Access veri tabanına da veri yazabilirsiniz. Çok kullanıcılı okutabilirsiniz. Excel'den bu şekilde bir çözümlerinizde kullanabilirsiniz. Bakın S Q L'e bağlanmak için şeyimiz, veri tabanının adı, değişik bağlanma şekilleri. Bu Integrated Security olmuş, User I D ve Password de girmeniz gerekebilir. Evet. Peki bağlandık, veri tabanını açtık. O peki veri tabanlarının içlerinde arkadaşlar genel olarak söylüyorum yine e, ek bir çalışmaya ihtiyaç var. Veriler tablolar şeklinde yer alacaktır. Hani şeyde de gördünüz veri tabanının içi, e, Access veri tabanına da gittiğimizde bakınız e, oluşturalım. E, herhalde önce boş veri tabanı oluşturacağız. Veri tabanı database on bir nerede duruyorsa veri tabanı bu. Ama içerisinde buradan kullanmıyorum. Dikkat edin, tasarım görünümüne gideceğim. Tablo bir diyelim. İçerisinde tablolar daha başka. Tamam, bu tablo bu kadarsa diyelim. Kapatalım. Yeni bir tablo tekrar oluşturalım. Ondan sonra e, içinde tablolar, table'lar. Table dediğimiz şey aslında o hani Excel'de bizim e, sütunlarla, satırlarla gördüğümüz şey var ya, bir tablo dediğinizde klasik olarak arkadaşlar diyelim ki müşteri tablosu, şu tablosu, bu tablosu, kimlik veri tabanlarına özel, bunlar key bilgiler arkadaşlar. O kalsın. İşte adı, efendim veri türü ne olacak, e, metin diyelim, adı, adresi, işte efendim ili vesaire gibi bilgiler, parasal bilgiler, tutarı, bilmem nesi, ondan sonra bakiyesi vesairesi, ondan sonra bakın burada sayı, e, büyük sayı diyelim, veri türleri falan da var. İşte bu e, şu anda save edelim bunu. Şöyle şey yaptığımızda soracak bize. Evet. Ee, tekrar tablo bire gidelim. Bakınız veri tabanımız var. Peki buna veriyi nasıl giriyoruz? E, yani Access'te de girerseniz adı, Ali, adresi bilmem ne, ili bilmem ne. Ama tabii ki e, ondan sonra e, ondan sonra tamamladım, girdim. Tabii ki formları var Access'in arkadaşlar. Formlar aracılığıyla veri giriliyor. Ya da e, biliyorsunuz işte Excel'den aktarılabilir, şuradan aktarılabilir. Sorguları var Access'in. Onunla alınabilir. Yani o biz e, biz e, Excel formundan Access'e yazabiliriz. Access'teki mevcutu okuyabiliriz. Access'e verinin girilmesi birçok yöntemle olabilir.
Demek ki e, burada bizim bilmemiz gereken şey bir veri tabanı içerisindeki tablolar, table'lar farklı adlandırılabilir tabii bunlar. Kapatalım, adlandırmamıza izin versin arkadaşlar. Ondan sonra işte genelde T B L, işte müşteri T B L, öğrenci neyse bu şekilde oluşturulur ki çok sayıda tablo olacak, aralarında ilişkiler kurulacak. Yani e, bu böyle bir e, yer arkadaşlar. E, başarılı olmak için bu konularda çalışma yapmak gerekir. Bizim veri tabanımızda da biraz önce açtığım gibi hani ben örnek T B L müşteri oluşturdum. İçine veriler girdim. Amacım bunları okumak ve buna yeni kayıt eklemek olacak. Ee, birazdan o işlemleri de yaparız. Demek ki e, bu şekilde. Ha, e, connection'dan geldikten sonra evet detaylı hepsi için açıklama gerekir ama kitabımızda var. Onlar artık e, oradan e, bakılacak. Connection'dan sonra da tablolara erişmek için record set diyoruz. Record set bir anlamda tablonun karşılığı. Bakın e, record set kısaca R S diye bir nesne yine tanımlanacak yukarıda bakın. Record set diye tanımlıyoruz. Record set open neyi? Müşteriyi, çünkü connection'la access açılmıştı. Hangi connection'da? İşte con adı neyse con connection gibi bildiğimiz connection'ı kullanacağız. Bir de e, bir veri tabanındaki tabloya erişmek için çeşitli kilitleme mekanizmaları, erişme mekanizmaları, okuma mekanizmaları var arkadaşlar. Cursor diye adlandırılıyor bunlar da. Bunlardan da cursor türleri. Biz şu anda keyset o kullanacağız. Yine kilitleme ondan sonra ve e, table okuyacağımızı söylüyoruz. Demek ki record setlerin de e, artı burada open'ı kullanmışız. Add new bir sonraki örneğimizde var. Yazmak için, okumak için, bir sonraki satıra gitmek için bayağı bildiğiniz işte veri tabanı. Ha, bunun yerine ne kullanılabilir? Bildiğiniz e, burada biz şu anda record set open'a S Q L cümlesi yazarak da açma var. Onu da sonraki örneklerimizde var. Hani select deyimiyle arkadaşlar e, böyle kullanmak söz konusu. Evet, şimdi gelecek olursak yazdığımız koda geldik. Connection'ımızı tanımladık ve tekrar edelim. Referanslarımız e, ActiveX Data Object olacak. Artık Access'in sürümüne, kullandığınız Excel'in sürümüne göre farklı olabilir. Bunları hep denemek, denemek instalasyon. Yani şöyle bir şey. İşte bir uygulamayı yazdınız, verdiniz ama o arkadaş eski bir Access kullanıyor, eski bir Excel kullanıyor. Bunlara hep dikkat etmek lazım. Yani çalıştıracak platformu da çok iyi test etmek gerekiyor. Connection string'imiz, dosya yolumuz şart değil. Direkt path'ı burada verebileceğiniz gibi Bunu alıp bu A C C D B arkadaşlar Access veri tabanının uzantısı. Bunu alıp buraya da direkt yazabilirsiniz. Tamam mı? Ee, ondan sonra e, o da olabilir. Böyle yapmak daha modüler gibi. Ondan sonra bizim satır klasik, o satır satır okuyacağız. Sayfayı da yapmışız. Hangi Excel sayfasında yazılacak gibi. Devam ediyoruz. Dosyanın yolunu veriyoruz. Tamam. Access dosyası arkadaşlar böyle bir fiziksel bir yerde duruyor. S Q L'de farklı. Onu da artık e, araştırırsınız. S Q L makinemde olmadığı için e, o örneği yapmadım. Access'te yaptım. Geldik connection string'e. Provider'ımız Access on iki. Access'e erişmek için farklı olabilir ama e, şu anda e, geçerli bu, kullanabilirsiniz. Access veri tabanına eğer erişilmezse farklı e, provider'lar denenebilir. Çünkü sonuçta bu kütüphanenin sağladığı şeyler. Veri kaynağımda dosya yolu olduğunu söylüyorum. Dediğim gibi bunu buraya yazarım. Buraya kadar tamam. Peki diyeceksiniz ki ben connection stringlerimi nereden bulabilirim? Arkadaşlar bunları işte bir miktar kitabımızda da var ama connection string işte o forumlardan da sorabilirsiniz, edebilirsiniz. Ama connection string nokta com diye site var, bildiğim kadarıyla duruyordur da. Ee, en son ne zaman kullandım bilmiyorum ama vardır ve connection stringlerimiz zaten kullanılacak veri tabanı ya Access ya S Q L, bilmiyorum MySQL falan içinde olabilir mi? Onları araştırırsınız. Devam edelim. Geldik connection'ımızı atamaya. Biliyorsunuz ne vardı? Connection ve record set gibi tanımlamalara ihtiyacımız vardı. Connection, A D O D B Connection'ın oluşturuyoruz. New bir objeyi e, örnekliyoruz diyelim ya oluşturuyoruz diyelim. Open diyoruz. Neyi? Constring'i, yani bana bu database'i aç diyoruz. Bu deyimler farklı farklı olabilir. Farklı şekillerde bakarsınız e, arkadaşlar. Bu sıralama yaklaşık benzerdir ama farklı. Birisi direkt connecting buraya yazar, yapar. Yani şunu alır buraya koyar, veri tabanı buraya. Yani şununla bile direkt her işi halledebilir ama aşama aşama ben yaptım. Geldik artık bağlantıyı yaptık veri tabanına. E, içindeki tabloya erişeceğiz. E, ve R S open. R S neydi? Record set objesi. Table müşteri dedik. Şu connection'la ve bu cursor ayarlarıyla, yani standart bir cursor okuma yazma için de kitleme, optimistic. Bunlar da farklı dedim ya, çok kullanıcılı, read only, server'da, client'ta vesaire veri tabanı farklı olabilir. E, detaylarımız var bir miktar. Şimdi geldik, tamam, onu da açtık. Tablo müşteriyi biz okuyacağız. Şimdi okuma nasıl oluyor? E, bu arada bir sayfaya da geçiş var. Satır ilk değer vermeyi de yapmışız. iki. Sayfamızda ayarladık.
Geldik buraya. Bu da çok kullanılan bir döngü. While not R S end of file. Arkadaşlar, record set'in bir özelliği end of file. Yani son kaydı tutuyor. Hani biz hatırlarsanız Excel'de hep son satır, son satır diyoruz. İşte veri tabanlarında böyle bir end of file özelliği var. End of file'a kadar değilse okuma yapmak gibi. Move next e, bir sonraki demek. E, bizim satır elimizde iki. iki bir e, bizim sayfaya gidiyoruz. Şurayı geldik. Ondan sonra ikinci satır, birinci sütun arkadaşlar, e, devam edelim. Demek ki e, dosya sonu olmadığı sürece okumaya devam et. Move next, move next, satırı artır. Tık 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 veriler buraya yazılıyor arkadaşlar. Süreç bu. Ha olmadı, erişemedim vesaire buna. Bakın dikkat edin, burada neyi neye eşleştiriyor? R S tanımlanmıştı table olduğuna. Bunlar da bunun field'ları, yani bizim sütun gibi bildiğimiz işte veri tabanındaki alanlar. Access veri tabanına tekrar geçeyim. Bakın buradaki M kodu, ünvanı, fatura limiti gibi alanlar bunlar arkadaşlar. İşte M kodu, ünvanı, fatura limiti. Demek ki R S ünlem, R S ünlem böyle bir okuyor ve onları ona bağlıyor. Bir sonraki kayda geçiyor. Nereye kadar? Sona kadar gidecek. Doğru görünce başarılı bir şekilde gördüğünüz gibi çok e, şey hani gayet hızlı okuduğunu görüyorsunuz. Ondan sonra R S close, artık işim bitti, kapatıyorum. Nothing, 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 nesneleri sıfırlıyorum, bitiyor. Demek ki Access veri tabanından okuma esprisi bu. Detayları connection string tarafını geliştireceğiz. E, cursor kullanımlarını geliştireceğiz. S Q L dilini öğreneceğiz. Access kullanacaksak süreçte daha fazla Access veri tabanı ile ilgili de veri tabanı nasıl oluşturulur, nasıl yedeklenir, nasıl e, ilişkileri kurulur, Access'e veriyi manuel girmek, aktarmak gerekirse nasıl aktarılır vesaire, bunları da bilirsek o zaman bir kurumsal projede ya Excel'de siliniyor, ediliyor veriler, biz Access veri tabanına koyalım, e, yedeğini de ona aldırtalım ve iki kişi, üç kişi de Excel'den Access'e erişip bilgileri oradan okusun, oradan yazsın, oradan raporlasın denilebilir. Bunlar olabilir arkadaşlar. Evet, e, bu şekilde bir e, çalışma, Access okuma. Sonraki örneğimizde yazmayı öğreneceğiz. Yazarken de open demeyeceğiz. E, ya da şurada arkadaşlar e, okuyoruz. Burada bir yerde R S e, open deyimi mutlaka gerekecek sorun.
E, add new diyerekten burada add new diyerekten yeni kaydı onu ekleyeceğiz. Yazmada böyle bir işlem olacak. R S add new komutuyla yapacağız. Tabii e, bir sonraki örneklerimizde bu açma işlemini ve ekleme işlemlerinde S Q L deyimlerinde kullanabileceğiz. Onları da birlikte e, bakacağız arkadaşlar.